Bu küçük kız burnu olmadan doğduğunda doktorları hiçbir zaman kaliteli bir yaşam süremeyeceğinden korkmuşlardı. Ancak beş yıl sonra birisi alternatif bir çözüm önerdi ve hayatı inanılmaz bir şekilde değişti. İlk ultrasonda ailenin küçük bir kız çocuğu beklediği ortaya çıktı. Ancak onlar sevinç anlarını kutlamaya çalışırken doktor bazı kötü haberler de verdi. Üç boyutlu ultrason bebeğin bazı sorunları olabileceğini gösterdi. Çünkü yaz profili anormal derecede düz görünüyordu. Doktorlar taramayı incelediler ancak net bir teşhis koyamadılar. En iyi uzman görüşlerine göre ebeveynlere hamileliği sonlandırmalarını tavsiye ettiler. Ancak doğmak üzere olan, hayatı yirmi hafta boyunca el üstünde tutmuş olan çift için sonlandırma bir seçenek değildi. Çaresizlik içinde büyükanne biraz araştırma yapmaya başladı. Yüz deformiteleri hakkında bilgi bulmaya çalıştı ancak internette çok az güvenilir kaynak vardı ve tıp camiasında hiçbir destek bulamadı. Ancak Arhinia olarak bilinen ve profile uygun görünen bir durumla karşılaştı. Bu durum gizem ve korkuyla örtülüydü. O zamanlar tıp tarihinde sadece kırk yedi vaka rapor edilmişti. Büyükanne bir insanın burnu olmadan doğabileceğini düşünemiyordu ve böyle bir bebeğin rahim dışında yaşayıp yaşayamayacağı hakkında hiçbir fikri yoktu. İnternette bulduğu tek güvenilir makalelerden biri, Tessa'nın doğumundan yaklaşık beş yıl önce bir tıp dergisinde yazılmıştı. Makalede doktor, Arhinia ile doğan bebeklerin zihinsel ve fiziksel yeteneklerinin zayıf olduğunu ve sonlandırmanın genellikle tek seçenek olduğunu yazıyordu. Gelecek zavallı Tessa için son derece kasvetli görünüyordu. Ancak takip taraması ebeveynlere küçük kızın sağlıklı göründüğünü gösterdi. Hiçbir şey büyükanne ve Nathan Evans'ı yüzleşmek üzere oldukları şeye hazırlayamazdı. Küçük Tessa'nın doğumu gerçekleştiği anda sağlık personelinden bazıları şok çığlıkları atarak bebekte korkunç bir sorun olduğunu belirttiler. Doğumhanenin her yerinde alarm zilleri çalmaya başladı. Kızının yaşayıp yaşamadığını merak eden büyükannenin kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Bunu takip eden dakikalar Tessa'nın doğumunu travmatik bir olaya dönüştürdü. Doktorlar bebeği stabilize etmek için çılgınca çalışıyorlardı. Büyükanne nihayet kızını birkaç saniyeliğine kucağına alabildiğinde minik yüzünde küçük bir burnun olmadığını acı bir şekilde fark etti. Tessa'yı götürdüklerinde anneyi çaresizlik duyguları sardı. Bebeğini bir sonraki görüşünde küçük vücudunun çeşitli yerlerinden çıkan tüplerle karşılaştı. Takip eden haftalarda Tessa yeni doğan yoğun bakım ünitesinin bir sakini haline geldi ve durumu büyükanne için dayanılmaz derecede acı vericiydi. Nefes alma sorunlarına neden olduğu açıkça belli olan dış görünüşünün yanı sıra doktorlar kalbinde bir delik ve görme sorunları da tespit etti. Küçük kızı hayatta kalırsa koku alma duyusu olmayacaktı. Hala soğuk algınlığı, öksürüğü ve hapşırığı olabilirdi ama hayatın kokularını almaktan asla zevk alamayacaktı. Büyükanne ve Nathan, doktorların bebeklerini tutmanın sonuçları konusunda onları uyarmasından sonra ağlamaya izinleri olup olmadığını bile bilmiyorlardı. Etrafları umutsuzlukla çevriliydi ve bunun neden bir aile olarak başlarına geldiğini anlamakta zorlanıyorlardı.
Önlerindeki yol hiçbir şekilde net değildi ve dayanacak güçleri olup olmadığını bilmiyorlardı. Tessa'nın yemek yerken ve uyurken nefes alabilmesi için boğazına trakeostomi takılması gerekiyordu. on bir haftalıkken sol gözündeki kataraktın alınması için ameliyat olması gerekiyordu. Ne yazık ki prosedürle ilgili komplikasyonlar yüzünden bu gözü tamamen kör oldu. Sağ gözünde kolobom olarak bilinen bir durum vardı. Bu da özünde gözün kenarında iris bulunmayan düzensiz bir şekilde sahip olduğu anlamına geliyordu. Bu duruma rağmen bu gözüyle hala görme yeteneğine sahipti. Tessa'nın hayata zor ve karmaşık bir başlangıç yaptığına şüphe yoktu. Ancak ailesi onu dünyadaki hiçbir şeye değişmezdi. Bu küçük kız doğuştan savaşçıydı ve doğumundan beri kişiliğinde doğal bir neşe var gibiydi. Anne babası, kardeşleri ve hatta yabancılar çok farklı görünüşüne rağmen ona ilk görüşte aşık oldular. Büyük anne ve Nathan kızlarını olduğu gibi sevmelerine ve burnu olmamasına rağmen güzel olduğunu düşünmelerine rağmen onun geleceğini düşünmek zorundaydılar. O zamanlar deforme olmuş burunları olan veya doğuştan burunları olmayan insanlara yardım etmek için uygulanan olağan prosedür, kişi ergenliğe ulaşır ulaşmaz bir nakil prosedürü yapmaktı. Bu prosedürler karmaşık, yüksek riskli ve estetik sonuçları mükemmel olmayan ameliyatlardan oluşuyordu. Ancak masada deneysel bir prosedür vardı ve küçük Tessa bunu test eden ilk kişi olabilirdi. Heyecanlı olmalarına rağmen ebeveynler değerli kızlarını bu doktor ekibine emanet edip etmeyeceklerini de düşünmek zorundaydı. Ailenin başarı garantisi yoktu ancak bu operasyon alternatifine göre daha az müdahaleci görünüyordu. Yaklaşık beş yıl süren çeşitli tartışmalardan sonra kaderin cilvesine kapılmaya karar verdiler. İlk olarak bir plastik cerrah üç D yazıcı kullanarak Tessa'nın kafatasının bir modelini çıkardı. Daha sonra tıbbi sınıf malzemeden özel yapım bir implant üretildi. Operasyon alnında saç çizgisinde bir kesi yapılmasını ve kalıbın yüzüne yerleştirilmesini gerektiriyordu. Bu uzun süredir devam eden doku genişlemesi prensibine dayanarak cildinin yavaşça gerilmesine ve eksik yüz özelliklerini oluşturmasına izin verecekti. İlk ameliyattan hemen sonra kızın yüz hatlarında gözle görülür bir fark oluştu. Yan profilden bakıldığında bu implantların kızlarına daha normal yüz hatları kazandıracağı açıktı. Ebeveynleri Tessa'nın zaten güzel olduğunu düşünseler de ameliyattan sonraki sonuçlar onları çok heyecanlandırdı. Vakaya atanan kraniyofasiyal plastik cerrah Doktor Jonathan Brido da sonuçlar konusunda aynı derecede heyecanlıydı. Onun bakış açısına göre bu çığır açan prosedürlerde bu neşeli ve oyuncu çocukla çalıştığı için kendini ayrıcalıklı hissediyordu. Gerçekte aile yolun her adımında yanlarında olan bu birinci sınıf danışmanlara ve cerrahlara bağlı olduğu için kendini ayrıcalıklı hissediyordu. Ayrıca ülkelerinde böylesine mükemmel sağlık hizmetleri olduğu için kendilerini şanslı hissediyorlardı. Londra'daki Büyük Ormond Street Hastanesi personeli küçük Tessa'dan sevgiyle bahsediyordu. Onlara göre bu küçük kız büyük bir ilham kaynağıydı.
Ameliyatı çok kolay atlattı ve asla şikayet etmedi ya da öfke nöbeti geçirmedi. Yıllar içinde yüzü büyüdükçe bir dizi takip ameliyatı yapılması gerekecek. Bu prosedürü seçmenin avantajı, doktorların Tessa'nın yüzünü kesmek zorunda kalmaması ve bunun sonucunda kaçınılmaz olarak yara izi kalmasıydı. Ergenlik çağına geldiğinde son protezi takılacak. O zaman uzmanlar bazı gölgeler eklemek ve burnunun mümkün olduğunca normal görünmesini sağlamak için bazı son dövmeler yapacaklar. Tessa normalden başka her şey olarak tanımlanabilmesine rağmen erken gelişimsel kilometre taşlarına normal bir hızda ulaştı. Çok zeki, küçük bir kız gibi görünüyordu ve cesurca kendi yolunda yürümeye başladı. on yaşında hayatını dolu dolu yaşıyor. Kardeşleri Casey ve Kata ona çok düşkün. Büyükanne Evans hayatını Bosma Arhinia mikroftalmi sendromu ile ilgili yanlış inanışlar konusunda insanları eğitmeye adamış ve farkındalık yaratmak için Tessa'yı yetiştirme deneyimini paylaşıyor. Sen Nathan, tıp camiasına bu durum hakkında internet üzerinden doğru bilgi edinmeleri çağrısında bulunmuştur. Bu şekilde ebeveynlerin hamileliklerini sonlandırmaları ya da durum çok ağır geldiği için doğumdan sonra çocuklarını terk etmeleri engellenebilir. Büyükanne yirmiden fazla ailenin deneyimlerini paylaşmaları ve birbirlerine yardımcı olmaları için küresel bir destek grubunun kurulmasında etkili olmuştur. Tessa, Arhina ile doğan bebeklere sadece şans verilmesi halinde sağlıklı ve normal bir yaşam sürebileceklerini kanıtlamıştır. Bu harika küçük kız aynı zamanda Birleşik Krallık'taki diğer hastaların da aynı prosedürden geçmelerinin yolunu açmıştır. Deneysel ameliyatı göze alarak ailesi aynı ikilem ve kaderi paylaşan insanlara bu prosedürün uygulanabilir bir seçenek sunduğunu kanıtlamıştır. Tessa pek çok yönden benzersiz. Aslında o gerçekten milyonda bir ve birkaç yıl içinde nihai dönüşümünü görmek için sabırsızlanıyoruz.